Herkese selamlar, ben Yağız. Evet, şu anda bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere Counter Strike ikide bütün skinlerin fiyatları genel olarak düşmüş durumda. Özellikle Counter Strike ikinin çıkmasıyla birlikte market skin fiyatları bir hayli düştü. E tabii ki biz de bu durumu değerlendirmezsek olur mu? Olmaz. Evet, bu videomuzda envanter dizeceğiz. Fakat tabii ki kurallarımız olacak. Dizecek olduğumuz envanter sadece öyle skin güzel gözüküyor diye almayacağız. Bu alacak olduğumuz skinler bize zamanla hem güzel bir kazanç getirecek, yani ileride fiyatları artacak olan skinler olacak ve herkesin satın alabileceği uygun fiyatlı skinler olacak. Fakat arada alternatifleri olan, hakikaten güzel kazanç getirecek ve fiyatları da yüksek olan skinler olursa onları da listemize alacağız. Yani uzun lafın kısası bu dizecek olduğumuz envanter optimum bir şekilde bize ilerleyen zamanlarda güzel bir kazanç getirecek. Evet, o zaman hiç fazla uzatmadan, fazla boş yapmadan listemize bu videonun sponsorundan sonra geçelim.
Bu videonun sponsoru SkinsMonkey.
SkinsMonkey zaten bildiğiniz üzere kendisi globaldeki en güvenilir takas sitesi ve de en avantajlı sitelerden birisi. Neden mi? Çünkü ilk yüklemenize özel YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüz dolarlık takasınıza beş dolar bonus alabiliyorsunuz. Ha brom, o bana yetmez ama ben daha fazla istiyorum da derseniz ilk yüklemenize özel yine YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüzde otuz yerine yüzde otuz beşlik bir bonus elde etmiş oluyorsunuz. Yani daha ne olsun. SkinsMonkey'e video sponsor oldukları için çok teşekkürler.
Evet, ilk olarak tabanca skinleriyle başlayalım. Evet, Glock skinleri arasındaki ileride fiyatı artacak olan ve de güzel gözüken skinlerden bir tanesi var ki o da Franklin. Kendisi hem artık devam etmeyen Havoc koleksiyonuna ait bir trade-up skini. İleride trade-up'larda kullanıldıkça fiyatı artacak ve de görüntüsü de hoş olan skinlerden biri. Fabrikada yeni çıkmış bin üç yüz kırk dört T L, az aşınmış olanı ise bin iki yüz yirmi dört lira. Az aşınmış olanı idealdir. Az aşınmış olanına şuradan hemen buy order'ımızı koyuyoruz. En yüksek buy order bin yüz seksen bir lira. Ben bin yüz seksen üç liraya buy order'ı koyuyorum. Şu anda en yüksek buy order benim oluyor. Böylelikle buy order'larla satın aldığınız skinleri normal fiyatından daha da uyguna satın alabilirsiniz. Tabi bunu başta gösterdim ki her skin için tekrarlamayayım. Bütün skinlere bu şekilde buy order'ımızı atacağız. İkinci silahımız U S P S. U S P S için optimum yatırımlık ve de güzel gözüken skinlerden bir tanesi Whiteout skini, yani bembeyaz skini. Kendisi görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi bir Train koleksiyonuna ait bir skin ve iki bin yirmi bir Train koleksiyonundaki skinler çok joker skinler. Çünkü insanların bu koleksiyondaki bulunan Glock on sekiz Gamma Doppler'ın Emerald skinini elde edebilmeleri için tek çare bu koleksiyonun skinlerini trade-up'larda kullanmaları ve ileride Glock on sekiz Gamma Doppler Emerald sevdası artacağından dolayı, skinler de trade-up'larda kullanılacağından dolayı bu koleksiyondaki skinlerin fiyatları daha hızlı artacağını düşünüyorum. O yüzden U S P S Whiteout görevde kullanılmış skini bence en optimum olan seçim olacaktır. Fiyatı sekiz yüz elli üç T L, az aşınmış olanı bin dört yüz iki T L. Yani arada inanılmaz bir fark var. Trade-up'larda da kullanıldığında zaten pek bir fark etmiyor. O yüzden sekiz yüz elli üç T L'lik olan görevde kullanılmış U S P S Whiteout skinini aldık. P iki bin silahı için en güzel, en optimum skinlerden bir tanesi Space Race, yani uzay yarışı skini. Bu da yine devam etmeyen iki bin yirmi bir Train koleksiyonuna ait bir skin. Görmüş olduğunuz gibi fiyatları da gayet uygun.
Yani U S P S yerine P iki bin kullanıyorsanız hem yatırımlık hem de güzel gözüken skinlerden bir tanesi kesinlikle uzay yarışı skindir. Bunun da fiyatı uygun olduğundan dolayı fabrikada yeni çıkmış olanına buy order'ımızı koyduk. Gelelim Desert Eagle skinlerine. Desert Eagle skinlerinde iki adet seçeneğimiz var. Eğer bütçeniz iyi ise Havoc koleksiyonuna ait olan gece soygunu skinini almanızı öneririm. Az aşınmış olanı üç yüz kırk altı T L'ye almanızı öneririm. Ha yok benim bütçem düşük, ben bu skin'e bu kadar para vermek istemiyorum diyorsanız da Desert Eagle Sputnik tam size göre bir skin. Çünkü Train koleksiyonuna ait bir skin, görüntüsü de fena olmayan skinlerden bir tanesi, fiyatı da uygun. Fabrikada yeni çıkmışı altmış iki T L'den satılıyor. Bana soracak olursanız bence gece soygunu skini daha güzel bir seçimdir. O yüzden gece soygunu skinini seçtim. Diğer bir silahımız P iki yüz elli. P iki yüz elli silahı için yine iki adet seçeneğimiz var. Birincisi yüksek bütçeli olanlar için Black and Tan skin'i. İçerisinde Golden Arabesque'i barındıran Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait bir skin. Fiyatı ise fabrikada yeni çıkmış yedi yüz otuz dört lira. Az aşınmış ise altı yüz doksan altı T L. Arasında pek bir fark yok. Fabrikada yeni çıkmış olanı alın gitsin. Ha yok ben P iki yüz elli silahına bu kadar para vermem de diyorsanız en güzel seçeneklerden bir tanesi içerisinde A W P Fade ve M dört A bir S Blue Fosfor'u barındıran Kontrol koleksiyonuna ait olan skinlerden biri Forest Night Gece Ormanı skini. Fabrikada yeni çıkmış olanının fiyatı elli altı T L. Tabi bana soracak olursanız bence uzun vadede en güzel karı getirecek olan skin Black and Tan skin'dir. Black and Tan skinini aldık gitti. Bir diğer silahımız C Z yetmiş beş Auto için bence en optimum ve de görünüşüyle de şahane olan bir skin var. O da Syndicate skin'i. Yine iki bin yirmi bir Train koleksiyonuna ait bir skin. Görünüşü de hakikaten hoş olan skinlerden bir tanesi. Fabrikadan yeni çıkmışının fiyatı iki yüz elli lira, az aşınmışının fiyatı yüz elli lira. Bütçeniz varsa fabrikadan yeni çıkmışı almanızı öneririm. Ha yok çok para harcamak istemiyorum diyorsanız da yüz elli liralık olan az aşınmışı almanızı öneririm. En optimum, en ideal skinlerden de bir tanesi. Diğer bir silahımız Tec dokuz. Tec dokuz skin için güvenlik ağı skini. Hiç düşünme, direkt al geç. Çünkü iki bin yirmi bir Train koleksiyonu ve de fiyatı uygun. Diğer bir skinimiz R sekiz Revolver. Konuşmaya gerek var mı? Blaze iki bin yirmi bir Train koleksiyonu elli dokuz lira. Tabanca skinlerinden sonra gelelim orta sınıf silah skinlerine. Birinci silahımız Mac on için tek bir adet skinimiz var. Propaganda skini. Konuşmaya gerek var mı? iki bin yirmi bir Train koleksiyonu. Glock Gamma Doppler Emerald Trade Up'ı. Alacaksanız fabrikada yeni çıkmış olanını değil, görevde kullanılmış veya az aşınmış olanı almanız en güzeli olur. P doksan silahı için ise yüksek ve düşük bütçe olarak iki adet skinimiz var. Yüksek bütçem var diyorsanız Sunset Lily skini, Sandmark koleksiyonuna ait bir skin, yani bir trade up skini. İleride de fiyatı gayet güzel bir şekilde artacaktır. Fabrikada yeni çıkmış ile savaş görmüş arasında zaten pek bir fiyat farkı yok. Alacaksanız fabrikada yeni çıkmış olanı alın gitsin. Ha yok ben P doksana bu kadar para vermem veya bütçem de az diyorsanız P doksan Desert D D Pad, Golden Arabesque iki bin yirmi bir Dust iki koleksiyonu ve fabrikada yeni çıkmışının fiyatı on altı lira. Alın kullanın, değerlensin. Bir sonraki silahımız U M P kırk beş. U M P kırk beş skin'i için iki adet skinimiz var. Bütçem düşük ama ben yatırımlık bir skin almak istiyorum diyorsanız Full Stop skin'i iki bin yirmi bir Train Koleksiyonuna ait bir skin. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı kırk altı lira. Fakat benim bütçem var ve hem görünüş hem de yatırımlık olarak optimum bir skin almak istiyorum diyorsanız, ki bu skinin fabrikadan çıkmışından bende de bir adet var. O zaman Suç Mahalli skini tam size göre. Neden? Çünkü bu skin kontrol koleksiyonuna ait bir skin ve direkt olarak M dört A bir S Blue Phosphor Trade Up'larında kullanılan ender skinlerden bir tanesi. Fiyatı da aydan aya hızla artıyor. Fabrikadan yeni çıkmışının fiyatı iki bin yedi yüz kırk iki lira. Az aşınmışının fiyatı ise iki bin beş yüz lira. Alacaksanız yani pek de bir fark yok. Fabrikada yeni çıkmış olanını almanız en güzeli olur. M P dokuz. M P dokuz silahı için tek bir adet nokta atışı skinimiz var. O da Old Root skini. iki bin yirmi bir Dusty koleksiyonuna ait bir skin. Fabrikadan yeni çıkmışının fiyatı da yüz dokuz T L. Alın kullanın. İleride de trade up'larda kullanıldıkça fiyatı artacaktır. Diğer bir silahımız M P yedi. M P yedi skini için ise direkt yine nokta atışı bir skinimiz var. O da Norse koleksiyonuna ait olan alazlanmış skini. Neden? Çünkü Norse koleksiyonunun ucunda A W P Gungnir var. A W P Gungnir'ın değeri arttıkça koleksiyonun değeri artacak ve bununla birlikte bu skinin de değeri artacaktır. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı yüz altmış dokuz T L. Az aşınmışının fiyatı ise yüz otuz bir T L. Bütçenize göre az aşınmış veya fabrikadan yeni çıkmış olanını almanız en güzeli olur. Diğer bir silahımız P P Bison. P P Bison silahı için ise tek bir adet skin seçtim. O da Seabird, yani deniz kuşu skini. Ucunda A K White Lotus'u barındıran Saint Mark koleksiyonuna ait olan bir skin. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı doksan bir lira. Az aşınmışının fiyatı ise seksen lira. Alacaksanız fabrikada yeni çıkmış olanını alın gitsin. Evet, S M G kategorisindeki son silahımız olan M P beş S D silahı için ise yine tek bir adet nokta atışı skinimiz var. O da Sonbahar Eşarbı skini. Konuşmaya gerek yok. iki bin yirmi bir Trend koleksiyonu Trade Up skini. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı iki yüz elli lira. Az aşınmışının fiyatı ise yüz kırk dört lira. Alacaksanız fabrikada yeni çıkmışını almanızı öneririm. Başka da bir cümleye gerek yok. Gelelim pompalı silah kategorisine. M G yedi. M G yedi silahı için rahat iki adet seçimimiz var. Birincisi ve düşük bütçeli olan skinimiz Kontrol koleksiyonuna ait harika skinlerden bir tanesi Carbon Fiber skini. Kontrol koleksiyonunun değeriyle birlikte fiyatı artacak olan skinlerden de bir tanesi. Sadece fabrikada yeni çıkmış ve az aşınmış olarak bulunuyor. Alacaksanız direkt fabrikada yeni çıkmış olanını seksen altı liraya alın geçin. Ha yok, benim bütçem yüksek ve tam bir yatırımlık skin arıyorum da diyorsanız o zaman M G yedi Chainmail skini tam size göre. Çünkü The North koleksiyonuna ait bir skin, değerli trade up'larda kullanılacak olan skinlerden bir tanesi. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı yedi yüz kırk lira. Diğerlerinin fiyatları da gördüğünüz şekilde. Fabrikada yeni çıkmış olanını alın gitsin. Diğer bir silahımız Nova. Nova skin'i için ise yine tek bir adet nokta atışı skinimiz var. O da yine iki bin yirmi bir Trend koleksiyonuna ait olan kırmızı kuvar skini. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı iki yüz elli iki lira. Az aşınmışının fiyatı ise yüz kırk bir lira. Bütçenize göre ikisinden bir tanesini alın ama fabrikada yeni çıkmışını almanız kesinlikle daha iyi bir seçenek olacaktır. Diğer bir silahımız Sawed Off.
A dot skin'i için bence öyle fazla bir para harcamaya da gerek yok. En optimum, yatırımlık ve de güzel gözüken skinlerden de bir tanesi. Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait olan Parched skin'i. Görmüş olduğunuz gibi fabrikadan yeni çıkmışının fiyatı on altı lira. Savaş görünüşünün fiyatı ise on dört lira. Fabrikadan yeni çıkmış olanına bir Ice Tea parası. Buy order'ınızı koyun, alın gitsin, ileride de değerlenecektir. Diğer bir pompalı silahımız X M on on dört. Yine bence bu skin'e çok da fazla para vermeye gerek yok ama alayım yatırımlık olarak dursun diyorsanız o zaman kontrol koleksiyonuna ait olan Charter skin'i fabrikadan yeni çıkmışının fiyatı on yedi lira, alın gitsin. Şimdi ağır silah kategorisine gelecek olursak M iki yüz kırk dokuz silah için nokta atışı bir skin Midnight Palm gece yarısı palmiyesi skin'i Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait, ileride trade up'larda kullanıldıkça, koleksiyon değerlendikçe fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi. Bilmiyorum M iki yüz kırk dokuz skin'e bu kadar değer veren var mıdır ama alacaksanız ve de yatırımlık bir skin istiyorsanız kesinlikle elde tutulması gereken skinlerden bir tanesi. Fabrikadan yeni çıkmışının fiyatı yüz on lira, az aşınmışının fiyatı ise yüz sekiz lira. Fabrikadan yeni çıkmış olanını alın tabii ki gitsin. Diğer bir ağır silahımız olan Negev. Negev silahı için ise yine tek bir adet skinimiz var. Canals koleksiyonuna ait Barok Kumu skini, yani Barok Sand skini en güzel, en optimum seçimdir. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı yüz on üç lira, az aşınmışının fiyatı ise kırk bir lira. Evet, arada çok fazla fark var ama alacaksanız fabrikada yeni çıkmışını alın gitsin. Ha, çok para vermem diyorsanız da tabii ki az aşınmış olanı da alabilirsiniz. Evet, şimdi ise tüfek kategorisindeki skinlere gelecek olursak ilk silahımız A K kırk yedi. Evet evet A K kırk yedi skini için çok fazla seçenek var. Çok güzel görünüşlü ve de ucuz skinler var ama hadi ama dostum biz burada yatırım konuşuyoruz mentalitesinde ilerlediğimizden dolayı benim burada seçmiş olduğum yatırımlık olan skin A K kırk yedi Barok Moru skini. Çünkü A K kırk yedi skinlerinde öyle değerli kritik bir trade up skini bulunmuyor. Tek bir skin var, o da Barok Moru skini. Fiyatı da en çok artışa uygun olan skin de bu skin. Fiyatı da hızla artıyor. Fabrikadan yeni çıkmışının fiyatı şu an altı yüz lira. Az aşınmışının fiyatı ise iki yüz iki lira. Eğer bir A K kırk yedi skin'i alacaksanız ve bunun yatırımlık bir skin olmasını istiyorsanız bence paraya kıyın ve fabrikada yeni çıkmış olanına buy order, yani sipariş koyarak ucuz fiyat satın alın, oynayın, ileride de fiyatı artsın. Mis gibi alın gitsin abi. Gelelim diğer bir silahımıza. Oyunun meta silahı olan M dört A dört skin'i. M dört A dört skin'i için yine nokta atışı bir skin var. Optimum ve de yatırımlık olarak tek bir adet skin seçtim. O da Global Offensive skin'i. Evet, yani hem Counter Strike Global Offensive'i andıracak olan skinlerden de bir tanesi. Global Offensive skin'i. Control koleksiyonuna ait bir skin. Bu koleksiyonda da bildiğimiz üzere A W P Fade ve M dört A bir S bulunuyor. Fiyatı da hızla artan skinlerden bir tanesi. Fabrikadan yeni çıkmışının fiyatı beş yüz yetmiş dört lira. Bunu kesinlikle kafanız rahat bir şekilde alın gitsin. Şimdi ise gelelim M dört A dört'ün kardeşi olan M dört A bir S skin'i skinlerine. Düşük ve yüksek bütçe olmak üzere iki adet skinimiz var. Yüksek bütçede Yosun Kuvars skin'i. Bu skin A W P Gungnir'i barındıran The North koleksiyonuna ait bir skin. Bende de bir adet az aşınmışı bulunuyor ki sekiz yüz altmış liralara almıştım. Şu anda da bin yirmi iki lira. Alacaksanız az aşınmışını bin yirmi iki liradan almanızı öneririm. Yani M dört A bir S de oyunda en çok kullanılan silah olduğu için de öyle cimri olmaya gerek yok. Abanın gitsin. Ama bütçem az, hem tatlı, güzel görünümlü ve de yatırımlık bir skin arıyorum da diyorsanız M dört A bir S Gazoz yani Fizzy Pop tam sizlik bir skin. Çünkü konuşmaya gerek yok. iki bin yirmi bir Train koleksiyonuna ait bir skin. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı yetmiş sekiz lira. Az aşınmışının fiyatı ise kırk altı lira. Alacaksanız fabrikada yeni çıkmış olanını alın gitsin. Çok da güzel görünümlü, farklı patternlara da sahip olan skinlerden de bir tanesi. Şimdi ise gelelim A W P skinine. Evet, yatırımdan konuşuyoruz. Yani bu hem güzel görünüşlü olacak hem de yatırımlık bir A W P skin'i olacak. O yüzden nokta atışı bir skinimiz var. O da Pop Up, Up Pop her nasıl okunuyorsa, yani gazlı A W P skin'i. Yine iki bin yirmi bir Train koleksiyonuna ait. Koleksiyonla birlikte trade up'larda kullanıldıkça stokları azalacak. Stokları azaldıkça da değerlenecek olan skinlerden bir tanesi. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı şu anda iki yüz otuz lira. Az aşınmışının fiyatı ise yüz elli dört lira. Yani bir A W P alacaksanız bence cimri olmaya gerek yok abi. Fabrikada yeni çıkmış olanına buy order'ınızı yapıştırın, alın gitsin. Gelelim bir sonraki silahımız FAMAS. FAMAS skin'ine. FAMAS skin'i için nokta atışı bir skinimiz var. O da yine iki bin yirmi bir Train koleksiyonuna ait olan, direkt olarak Glock on sekiz Gamma Doppler Emerald Trade Up'larında kullanılacak olan skinlerden bir tanesi. FAMAS erime skin'i. Az aşınmış olanını almanızı öneririm. Çünkü fiyatı bin yüz bir lira. Fabrikadan yeni çıkmışının fiyatı ise bin dört yüz otuz dört lira. Bende de bir adet az aşınmış bulunuyor. Buy order ile dokuz yüz elli küsura almıştım. Şu anda da fiyatı bin yüz lira. Kâra geçirdi bile. Hızla fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi FAMAS erime skini. Evet, A U G. A U G silahı için bir adet skin seçtim. O da kuru ahşap skini. Çünkü kendisi iki bin yirmi bir Dust iki koleksiyonuna ait bir skin. Yani bir trade up skini, koleksiyonla birlikte değerlenecek olan skinlerden bir tanesi. Görüntüsü de hakikaten fena olmayan ahşap görüntüsünde bir skin. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı yüz on lira. yüz beş liradan buy order ile alabilirsiniz. Alın, kullanın veya kullanmayın. İleride kesinlikle değerlenecek olan skinlerden de bir tanesi. Scar yirmi yani namı diğer Oto. Oto skini için ise yüksek ve düşük bütçe olmak üzere iki adet skinimiz var. Yüksek bütçeli ve de yatırımlık bir skin arıyorsanız o zaman Scar yirmi Magna Carta fabrikada yeni çıkmış skinini almanızı öneririm. Çünkü kontrol koleksiyonuna ait bir skin. Yani yine bir trade up skin'i. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı beş yüz yetmiş yedi lira. Az aşınmışının fiyatı ise beş yüz elli beş lira. Arada da pek bir fark yok. Fabrikadan yeni çıkmış olanını alın gitsin. Fakat benim bütçem düşük, bir oto skinle bu kadar para vermem de diyorsanız, yatırımlık bir skin arıyorsanız o zaman taş mozaik skinine de bakabilirsiniz. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı yüz yedi lira. Az aşınmışının fiyatı ise kırk bir lira. Evet, arada çok fazla fark var. Fakat fiyatı en çok artacak olan skin tabii ki fiyatı yüksek olan olduğundan dolayı fabrikada yeni çıkmış olanını almanızı öneririm. Gelelim Galilar skinine. Galilar skini için ise yine iki adet skinimiz var. Birinci skinimiz Havok koleksiyonuna ait ve ender patternlara sahip olarak yüksek fiyatlara da satılabilen skinlerden bir tanesi olan Anka Kara Işığı skini. Bu skini önceki videolarımda da bir hayli bahsetmiştim. Benim de envanterimde şu anda da bir adet görevde kullanılmışından var. Alacaksanız görevde kullanılmışını bin iki yüz kırk beş liraya almanızı öneririm. İleride de trade up'larda kullanıldıkça fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi ve de görüntüsü de çok hoş. Ama ben bir Galilar skinine bu kadar para vermem diyorsanız da orta bütçe olarak solgun sarı skini kesinlikle çok iyi bir seçim olacaktır. Çünkü Galilar solgun sarı skini Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait bir skin. Koleksiyonunda da A K kırk yedi Golden Arabesque barınıyor ve artık elde edilemeyen bir koleksiyon. İlerleyen zamanlarda da bu skinin de fiyatı artacaktır. Ve de görüntüsü de diğer solgun sarı skinlerinden bildiğiniz üzere solgun sarı görüntüsünde hoş bir görüntüye sahip. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı yedi yüz otuz beş lira. Alın gitsin, kafanız rahat etsin. Ha yok daha da düş, ben Galilere bu kadar para vermem kardeşim diyorsanız da ama yine yatırımlık bir skin de arıyorsanız Galiler Tornado yani kasırga skini çok mantıklı bir seçim olacaktır. Çünkü bu skin The Norse koleksiyonuna ait. The Norse koleksiyonunda da A W P Gungnir bulunuyor ve fabrikada yeni çıkmışının fiyatı ise yüz yetmiş altı lira. Hani hem Galiler için ucuz ve de yatırımlık bir skin arıyorsanız o zaman bu tercih etmeniz gereken skinlerden bir tanesi. Düşük bütçedeki skinimiz de Galiler kasırga skiniydi. Evet, gelelim diğer bir silahımız S G beş yüz elli üç skinlerine. S G beş yüz elli üç skini için düşük ve yüksek bütçede olmak üzere yatırımlık ve de görüntü olarak güzel iki adet skin listeledim. Yüksek bütçedeki skinimiz S G beş yüz elli üç Hypnotic skini. Hypnotic skini Havoc koleksiyonuna ait bir skin. Yani artık devamı olmayan koleksiyon ve de kendisi bir trade up skini. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı bin üç yüz kırk T L. Az aşınmışının fiyatı ise bin altı yüz T L civarı. Bütçeniz varsa ve güzel görüntülü bir S G skin'i arıyorsanız o zaman fabrikada yeni çıkmış Hypnotic S G beş yüz elli üç skinini almanızı öneririm. Ama yok ben yine S G beş yüz elli üçe bu kadar para vermem. Fakat yatırımlık bir skin arıyorum da derseniz o zaman S G beş yüz elli üç Barikat skinini öneririm. Neden? Çünkü yine kendisi Norse koleksiyonuna ait bir skin. Bir trade up skin'i. Fiyatı hızla artacak olan skinlerden bir tanesi. Fabrikada yeni çıkmışının fiyatı yüz kırk beş T L. Az aşınmışının fiyatı ise yüz yirmi sekiz lira. Yani pek bir fark yok. Alacaksanız tabii ki fabrikada yeni çıkmışını alın, değerlensin. Evet, şimdi ise gelelim S S G sıfır sekiz yani namı diğer Scout skinine. Scout skin'i için nokta atışı yine tek bir adet skinimiz var. O da yine The Norse koleksiyonuna ait olan skinlerden biri Kızıltaş skin'i. Evet, Kızıltaş skin'i en güzel yatırımlık seçeneklerden bir tanesi. Çünkü ileride yine trade up'larda kullanıldıkça fiyatı hızla artacak olan skinlerden bir tanesi. Fiyatı ise fabrikada yeni çıkmışı dört yüz elli üç lira. Az aşınmışının fiyatı ise yüz otuz bir lira. Evet, bayağı bir fark var. Yani bütçeniz varsa fabrikada yeni çıkmışını almanız en güzeli olur. Ama ben S S G'ye bu kadar para vermem diyorsanız da yüz otuz bir T L'lik olan az aşınmış almanız en mantıklı seçim olur. Şimdi ise gelelim listemizin son silahına, son skinine. O da namı diğer teröristlerin otosu yani G üç S G bir silahı. Bu silah için yatırımlık tek bir adet skin buldum. O da Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait olan Yeni Kökler skini yani New Roots skini. Evet, fiyatı bir tık fazla. yedi yüz yirmi beşten yedi yüz on beşe kadar değişiyor. Fabrikada yeni çıkmışı yedi yüz yirmi beş T L. Az aşınmışının fiyatı ise yedi yüz doksan üç T L. Tabii oto skinine bu kadar para vermek mantıklı mı? Size kalmış. Fakat oto için ve de genel olarak bir yatırımlık skin arıyorsanız Yeni Kökler skinini almanızı da tercih ederim. Fabrikada yeni çıkmışını alın Gitsin yedi yüz yirmi beş lira. Evet, görüntüsü pek de güzel diyemeyeceğim ama tabii ki burada yatırım, yatırımla birlikte güzel görüntü konuşuyoruz. O yüzden bence alınabilecek en mantıklı skinlerden de bir tanesi bu. Evet dostlar, böylelikle listemizin sonuna gelmiş olduk ve eğer buraya kadar da izlediyseniz size ek bir bilgi olarak almış olduğunuz yatırımlık skinlerin veya herhangi bir eşyanın izlemesini, yani takibini nasıl yapabilirsiniz, bunu da hemen ek olarak göstermek istiyorum. Şimdi ben saymış olduğum bu yatırımlık skinleri arasından bir, iki, üç, dört, beş, altı adet bu skinleri aldım ve bu skinlerin yatırımını, yani fiyatlarını günü gününe takip edebilmeniz için olan bir site var. Çok yararlı bir site. O da steamfolio nokta com sitesi. Bu siteye gelerek burada portfolyo kısmına geliyorsunuz. Bu portfolyo kısmında aktif olan yatırımlarınıza bakabiliyorsunuz. Benim yapmış olduğum burada belirli sticker yatırımları var ve burada da görmüş olduğum o satın almış olduğum skinler var. Bakın mesela burada Syndicate skinli buy price, satın alma fiyatı iki yüz otuz dokuz T L'den almışım ve şu anki fiyatı ise current price üç yüz dört lira. Hani altmış T L'lik bir fiyat artışı olmuş ki ben bunu yaklaşık iki yüz on liraya falan almıştım. Şu anda bile kazandırmış, altmış beş T L'lik bir kazanç var. Buradaki görmüş olduğunuz rakam komisyonsuz bir şekildeki kazanç altmış beş T L. Bu da Steam'deki sattığınızda komisyondan sonra kazanmış olduğunuz rakam. Yani şu anda net olarak ben bu skinden yirmi altı T L'lik bir kar yaptım. Evet, bu listeyi nasıl oluşturacağız? Bunu yapmak çok kolay. Mesela P iki bin uzay yarışı silahına ben bu fiyattan buy order koydum ve iki yüz altı liraya satın aldım. Bu silah envanterime geldi diyelim. Bu Steam Folio sitesine geliyorum. Burada bu skinin adını aratıyorum. Space Race fabrikada yeni çıkmış. Buna tıklıyorum ve sağ üstte Add to Portfolio, yani portfolyoya ekle kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Hangi portfolyonuza eklemek istediğinizi seçiyorsunuz. Kaç adet satın aldınız? Bir adet. Buraya satın almış olduğunuz fiyatı yazıyorsunuz. Biz kaç paraya satın almıştık? iki yüz altı lira. Geldik buraya iki yüz altı lirayı yazdık ve Save'e tıklıyoruz. Daha sonra portfolyo, aktif portfolyolarımıza geldiğimizde burada gördüğünüz gibi en aşağıya da bu skin eklenmiş oldu. Satın aldığımız fiyat da iki yüz altı T L idi. Şu anki fiyatı iki yüz yirmi beş T L. Yani şu anda on dokuz liralık bir kardayız ama Steam'de satarsanız komisyonlarla birlikte on liralık bir zarar edersiniz. Bu şekilde de yapmış olduğunuz bütün yatırımları buradan kolay bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu da ek bir bilgi olsun. Hem fiyatların bu kadar düşmüş olduğu bir zamanda envanter dizmek istiyorsanız ve de bu envanterin hem güzel görünen skinler hem de kazanç getirecek yatırımlık olan skinler olmasını istiyorsanız benim araştırıp edip tuttuğum, bulmuş olduğum en optimum yatırımlık ve de güzel gözüken skinler bunlardı. Son olarak ise yatırımlarınızı nasıl takip edebileceğinizi gösterdim. Umarım açık ve net bir şekilde anlatabilmişimdir. Faydalı ve yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın dostlar. Ve de hala açıklama kısmından da Discord'umuza katılmadıysanız katılmayı da unutmayın. Hepinizi bekliyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. O zaman bu videolukta bu kadardı. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.